3 Temmuz sürecinden beri hepimizin yaşadıkları zaten ortada. Çektiğimiz acılar, sıkıntılar.
We had lots of trouble, pain.
Dağ büyüklüğüne göre kar alıyor, rüzgar alıyor, yağmur alıyor. Ona göre sıkıntısı da büyük oluyor başkanım. Sizler bu ailenin babasısınız, abisisiniz.
Big like fathers, brothers.
Her zaman öyle gördük.
We saw you like this.
Bizler size çok inandık.
We believed in
Diğer abilerimize, sizle beraber bu sıkıntıyı çekmiş abilerimize çok inandık.
friends, brothers,
Sizler dışarıda, bizler de sahanın içinde
You were outside, we were inside.
bu camianın
We fought until the end
başarısı için elimizden geldiğince her şeyi yaptık. Bu camiaya en ufak bir leke sürdürmedik.
for the success of that family.
Her zaman buna inandık. Sizleri çok sevdiğimizi söylemek istiyorum. Hepimiz bize zamanında kızdınız bir abi gibi, bir baba gibi zamanında sevdiniz.
We love
Sizi çok seviyoruz.
Sometimes you get angry, sometimes you love us.
Bugün bir ayrılık konuşması gibi oldu, bilmiyorum böyle ama biz hiçbir zaman bir ayrılık olarak bunu görmüyoruz.
Separation, any separation.
Çünkü siz bizim abimizsiniz, babamızsınız. Devamlı böyle olacak. Çocuklarımıza şanlı bir şampiyonluk anlatacağız inşallah. Fenerbahçe için insanlarla belki dost olduk ama Fenerbahçe için düşman olmak da çok güzel. Biz bu camianın evlatlarıyız. Siz de bu camianın babasısınız.
That family, you are
Bu süreci bize yaşatanlar bence utansınlar. 3 Temmuz'dan beri.
on them who make us
Yine bu sene şampiyonluğumuzu ilan edecekken yine bu süreçleri bize yaşatmak isteyenler utansın.
to declare our championship.
Bütün takım arkadaşlarım adına
Now that time is coming.
Ömer Akif'e vermek istediğim bir hediye vardı. Onu size takdim etmek istiyorum.
Ömer'e mi?
Ömer'e verecektim ama yok, Ömer'e emin size daha çok olur.
Ver ona ya. Yok yok. Ben bunu senin oğlana hediye ediyorum.
To give it to
Tamam? Ya al oğlum oğlan.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ben biz çocuklarla konuştuk.
Ya sen olsun. Sen bunu al.
En azından
Sen yok yok. O, ya ben alırım ben alırım.
sizde dursun, sonra ben alırım.
Ya ben içeri girersem geri bana verirsin.
İnşallah ben sizden alırım.
Tamam?
İnşallah girmezsiniz o zaman.
Hı.
Ama bu şekilde
Tamam.
arkadaşlarla düşündük, sağ olsun şey yaptılar.